Atlar start hakem emrinde. Start verildi ve 6. koşu olan Kanuni Sultan Süleyman koşusu başladı. Liderliği iç kulvardan gelen 6 numaralı Zincir Koparan aldı. Bir boy gerisinde ikinciliğe 1 numaralı Deniz Efe gidiyor. Onun 1,5 boy gerisinde iç kulvarda 2 numaralı Tek Yürek. Yarım boy geride orta kulvarda 3 numaralı Altıntepe. Onun 2 boy kadar gerisinde 5. ligde orta kulvarda 4 numaralı Bahçedere Bey var. Daha sonra içeride 7 numaralı Eparven. 1 boy geride 8 numaralı Kolega. 1,5 boy kadar gerisinde içeride 5 numaralı Soylu Şah, dışında 9 numaralı Kalbimdesin sırasıyla son 1000 metreye giriliyor. Koşunun lideri iç kulvardaki 6 numaralı Zincir Koparan, bir boy geride ikincilikte yine 1 numaralı Deniz Efe var. 1,5 boy geride içeride 2 numaralı Tek Yürek, 1 boy geride 3 numaralı Altıntepe, 1,5 boy geride içeride 7 numaralı Eparven, onun yarım boy gerisinde orta kulvarda 4 numaralı Bahçedere Bey, yarım boy geride içeride 8 numaralı Kolega, 1,5 boy geride 9 numaralı Kalbimdesin, yarım boy geride içeride 5 numaralı Soylu Şah sırasıyla düzlüğe çıkılmak üzere. 6 numaralı Zincir Koparan yine önde, fark yarım boy kadar. 1 numaralı Deniz Efe farkı biraz daha azalttı. Şimdi iki safkanı liderlik mücadelesinde 1 numaralı Deniz Efe az farklı öne geçti. İçeriden tekrar 6 numaralı Zincir Koparan, daha geriden içeriden 7 numaralı Eparven, dışlarından 3 numaralı Altıntepe'nin daha geriden 4 numaralı Bahçedere Bey'in aralarından da 5 numaralı Soylu Şah'ın atakları var. Fark 1,5 boya kadar çıktı. Son 200 metreye girilirken 1 numaralı Deniz Efe önde orta kulvardan, 5 numaralı Soylu Şah ikinciye girdi. Fark 1,5 boya kadar içeride. 1 numaralı Deniz Efe önde, dışından 5 numaralı Soylu Şah'ın atakları var. 2 boyluk farkla içeride 1 numaralı Deniz Efe önde. 5 numaralı Soylu Şah geliyor. 1 numaralı Deniz Efe koşuyu kazanıyor. 5 numaralı Soylu Şah ikinci oldu. 4 numaralı Bahçedere Bey ve 7 numaralı Eparven arasındaki üçüncülük kararı varış hakemlerine kaldı. 6 numaralı Zincir Koparan ve 8 numaralı Kolega da 5. için potoyu birlikte geçti. 6. koşu olan Kanuni Sultan Süleyman koşusunu 1 numaralı Deniz Efe Ahmet Çelik'le kazandı.